Bir dakika dinle. Sana probiyotiklerin neden ortaya çıktığını kısa bir hikayeyle anlatayım. Yıllar önce yediklerimiz daha doğaldı. Ama bugün gıdaların çoğu işlenmiş durumda. Bu değişimle birlikte gıdalardaki faydalı bakterilerin büyük bir kısmı yok oldu. Oysa insan vücudu iyi ve kötü bakterilerle dolu bir ekosistemdir. İyi bakteriler azalınca kötü bakteriler çoğalır. Ve sonuç? Şişkinlik, kabızlık, ishal, gaz, bağırsak hassasiyeti. Yani vücudumuz ben iyi değilim demeye başlar. İşte bu faydalı bakterilere probiyotik diyoruz. Probiyotikler kötü bakterilerle mücadele eder, vitamin ve minerallerin emilimine destek olur ve dengeyi korur. Probiyotikler ileri laboratuvarlarda doğal kaynaklardan izole edilir. Daha sonra kurutularak toz formuna getirilir ve günlük beslenmeye eklenebilir. Ama şunu bilmek gerekiyor. Probiyotikler tek tip değildir. Her bakteri türü farklı miktarlarda ve farklı amaçlarla kullanılır. Önemli olan sadece çok olması değil, hangi türden, ne kadar ve hangi amaçla kullanıldığıdır. Artık probiyotiğin ne olduğunu biliyorsun ve neden her probiyotiğin herkes için uygun olmadığını da. Doğru ürünü seçmek bilgiyle başlar. Emin olun, kalite tesadüf değildir.